Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eskilerin çok güzel bildiği CS 1.6 oynuyoruz. Evet, hayırlı olsun. Hadi oyunumuza geçelim. Evet, CS 1.6 bilgisayar oyunlarından bir tanesi. Biz önceden hatırlarsanız bir sürü video çektim. Yani Minecraft, PUBG, ne bileyim, işte bir sürü videolar çektim. Ama CS çekemedim çünkü bilgisayar oyunu olduğu için bilgisayar yoktu o zamanlar. Ama bir tane artık bir bilgisayarımız var. CS'yi de çok güzel oynatıyor Allah'a çok şükür. Artık CS videoları gelir. Tabi hafızada olmadığı sürece. CS videoları gelecek. Bakın no, yani bu videoların gelmesi için aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atarsınız belki, ne olursunuz, cansınız, seviyorsunuz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet, bomba bizde. Yes man. Evet, silah almadan küçük tabancayla İkinci Dünya Savaşı'na giden ben. Abicim 15 saniye nedir ama ya? Allah Allah. Evet, CS 1.6 arkadaşlar. CS firmasının batımında, yani batarken, yani batıyordu. Bu oyun CS'yi firmasını kurtardı. Yani iflastan kurtardı. Yani ya senin amına ya! Aa! Bak delirtme beni bu oyunda. Evet arkadaşlar, şimdi bununla uğraşamayalım ne olur. Hemencecik şunu bir geçelim. Zaten 1-1 ya. Allah'ım ya. Evet, belki böyle bağırmalar duyabilirsiniz. Zaten orucuz, bir de bağırıyoruz. Allah Allah. Evet, ben terörist olurken en sevdiğim silah AK-47'dir. Evet, ne olursunuz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Adam yok. Çıkabiliriz. Bomba bizde. Şimdi Allah nasip ederse şuraya kadar ölmeden gidip bombayı teslim etmemiz lazım. Şöyle bir. Bu arada arkadaşlar gel internet serverlerinden, yani serverlerinden Allah! İnternet, yani gerçek insanlarla oynayamıyorum çünkü serverlar gerçekten yani çok karma karışık serverlar. Hiç böyle normal silah oyunları. Aa!
Bak delirtme beni. Böyle nedir? Yani böyle normal oyun yok arkadaşlar. Online oynadığımda böyle normal oyun yok. Hep bir parkurdur, bir şeydir, gezmecedir. İşte soru sorma, bir şeyler. Böyle gerçek oyunlar yok. O yüzden ben botlarla oynamak zorundayım. Ama belki bir ara gerçek server bulursam gerçek serverdan oynayacağım. Şu anda botlarla oynuyoruz arkadaşlar. Ama pro botlarla oynuyoruz. Pro modunu aldım. 3-1 yeniyorlar ama ya. Böyle bir şey var mı hocam ya? Bir kere de şunu aldım. Hocam 3-1 yeniyorlar ama hocam burada şimdi haksızlık var. Hakem. Evet, devam edebiliriz. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Selamünaleyküm. Kimse yok. İyi. Şöyle bir bakalım. Gelen yok. Çabuk. Aa! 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 Lan nasıl? Ya 3 oldu, ölüyoruz ya. Kaç oldu lan? Bir saniye. Heh. Lan 4 kere ölmüşüm. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar böyle oynuyoruz. Çünkü telefondaki hesabı bilgisayara bir türlü aktaramadım. Aktaramadığım için de bilgisayardan işte çekemiyoruz. Bir türlü bir kamera falan lazım. Öl lan. Bu sefer öleceksin oğlum. Mermi almamışım ya abi. G'ye bas. At şu silahı. Ver lan silahını. Oo! Helal. Aa! Ya abi bak yemin ederim kafayı yiyeceğim. Bak kafayı yiyeceğim. Bak oruçluyum zaten arkadaşlar. Kaç saat kaldı la oruca? Bir saat kaldı herhalde arkadaşlar. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. E ben şimdi bunu mu bekleyeceğim? Aynen hocam, aynen. Bak şu mavili şu ikisini öldürürse ben ne oluyor? İyi güzel. Ha, bu gitti. Bak şu gitti. Ha. Ha. Allah razı olsun ya.
Ne versen bana, sen bana. Sen bana bir şunu ver. Ya böyle dürbünlü silahlara bayılıyorum ya. Savlıyorlar. Aa, taramalıymış lan bu. Ben bunu şöyle beklesem mi lan? Ama çok gidesim var. Şöyle bir ufak bir gıçım gıçım gidelim. Bak bir anda çıkarsa altıma ederim ha. Ne oluyor lan? TikTok. Hocam selamun aleyküm. Abo bizimki ölmüş. Ah! Anana! Ya yeter ama ya. Bende suç yok. Bende suç var. Evet. Neden bende suç var? Çünkü botları en güçlüye aldı. Lan boğazım acıyor. Aa, boğazım. Ya bak bir de orucuz arkadaşlar. Hepinizin orucu mübarek olsun, kutlu olsun. Gene söyledim, gene söyleyeyim. Orucuz bak, zaten bağırıyorum korkudan. Vallahi İstanbul civarlarında arkadaşlar, Türkiye'de İstanbul civarlarında saat 8'de okunuyor. Saat 8 bu sefer o öldü. Saat 8'lerde okunuyor. Ama Adilcevazlar'da saat 7'de okunuyor. Çok mutluyum. Ya abicim bak seviliyorsun. Bak seni pis eder ama. Gerçi edemiyorum. Arkadaşlar bence bak hiç beklemeyelim. Bak videoyu da durduramıyorum. Direkt. Bak direkt hiç uğraşmayalım. Ulan 6-2 yeniliyoruz. Şu bombayı bir sağ salim teslim edersem. SMG gir lan. Bu sefer Uzi alacağım. Öyle basıyorum. Dağılabiliyor muyum? Yok. Hemen hızlı. Bu arada arkadaşlar bu bir kerelik bir video değil. Yani daha gelecek. E ben seni görmedim mi? Gitti. Gelen yok değil mi? Hocam hemen hiç kimse gelmeden arkadaşlar şunu hızlıca bir kuralım.
Abu! Yandık. Abi biz arkadaşlar biz burada %100 öldük. %100 trilyon eminim biz burada öldük. Bizi burada yaşatmazlar. Ama güzel arkadaşımız bizi yaşatıyor. Oley! Burada şimdi küfür etmek istemiyorum, bak orucuz zaten. Ramazan olduğu için sık sık video atamıyorum çünkü hem orucuz hem okul. Okul, oruç, Ramazan şey işte ödevler. Zaten sınav haftasına girdik. Ondan dolayı sık sık video atamıyorum. Yani kısa videolardan atıyorum. Onlar da böyle az buz. Hocam sen benim arkamdan nasıl geliyorsun? Ya senin gibi ağzına bak şimdi küfür edeceğim, o olacak ya. Arkadaşlar 8-2 yeniliyoruz. Real Madrid Barcelona maçındayız. Evet sayın seyirciler, Real Madrid Barcelona maçı. Barcelona Real stadında Real Madrid değil Barcelona Real Madrid'i şu an 8-2 gömüyor. Ha, arkadaşlar ekrandan uzak. <coughs> Evet bayağı bir boğazım gitmiş. Ya bak seni gebertirim. Gebertemeyeceğim. Senin ben ağzına bak tövbe tövbe. Ne oldu lan? Oyun gitti. Yo devam et. Ha ben karanlıktaymışım ya. Senin götü. Gözünü seveyim. Yerde yemek arayan hamsi tava gibi. Yok, yerde yemek arayan solucanım. Ne oluyor lan? Sen kolay gelsin. Aa üstümden basma gol. Aa valla basmayın üstüme. Ulan insanlık da bitti ha. Ha, sonunda kazandık. Ulan ben acaba ölsem mi acaba? Bunun 8'e kadar gelsin ben sonra oynamaya devam ederim. Ya direkt şuradan hazırlan ya. E gene AK verdi bu. Ben AK istemiyorum. Savuluyorsun bacımın. Savuluyorsun Cese. Ya abi vallahi ben şimdi hiç bekleyemeyeceğim. Direkt pat küt alıyorum. Artık kim kime dumduman. Ya ama ben...
Susuyorum ya, vallahi kafayı yedim. Koş koş koş. Ya gene öleceğim gibi geliyor arkadaşlar. Yani öyle hissediyorum ama. Ben bir şey yapmadım. Ben masumum. Ya ama öldüm. Hiç uğraşmaya gerek yok. Öldük. Biz burada öldük şu anda. 16 canımız var. Ben oha, ben nasıl vurdum? Yo, 3 kişiyi nasıl vurdum? Evet, şans benden yanaymış bu sefer. Vallahi zina geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya aslında ben az çok iyi oynarım da. Şimdi ekrandan biraz uzak olunca yani şimdi. Ya bak F'ye basıyorum arkadaşlar. Işığı açıyor. Bak uzağa götürdüm mü oyun çok kasmaya başlıyor. Ya ben lan. Gitti, ben öldürdüm. Ne yapacağım? Öldü. Ben öldüreyim. Ne oluyor lan? E gene kazandık hocam. Ben bombayı koymayayım o zaman. Bomba bende kalsın. Bak benim klasik yolum bu ama şimdi bir şey deneyelim. Buradan gitmeyi deneyelim. Harbi buradan hiç gitmedik ya. Abi siz de söylemiyorsunuz ha. Bak ayıp oluyor. Arkadaşlar bir saniye. Ulan kamera da düştü. Bir saniye geliyor.
Yavaş. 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 Yavaş aç. Bak denilecek bir şey var, yavaş aç. Denilecek bir şey vardır, yavaş aç diyorum.
Nereden buldun?
İş yeri verdi.
İş yeri verdi.
Evet.
Herkese dağıtıyor mu?
Herkese. Öyle bir kapıya koymuşlar. Dedi herkes bir tane alsın çıksın.
Sana söylemediler mi? Abo.
Herkese verdiler oğlum. Ay ya. Mercimek, mercimek, kırmızı mercimek. Getir, getir yerine koy. Ömer buraya gel Ömer.
Son vallahi videodayım. Arkadaşlar bir saniye, sizi biraz bozacağım. Bak kamera gidiyor. Efendim?
Ömer abladan düzgün getirmem lazım.
Tamam birazdan. Arkadaşlar bir saniye. Şu an olaylar olaylar karşı ne oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar siz şöyle bir ters çevirmem lazım. Çevirdim ya şimdi. Bir daha şöyle çevirelim. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Devam ki. Biraz fazla beklettim, kusura bakmayın. Şimdi ben bu kamerayı nasıl ayarlayacağım? Ayarladık işte. Evet, devam ki. Tamam. Oyun bitiyor zaten şimdi. Bir 10 saniye bekleyelim. Biraz beklettim sizi, kusura bakmayın. Ama odama baskın da yapmayın.
Ah belanı.
<laughs> Ne oluyor ya? Tamam ki. Şöyle gidelim. Tüh.
Aa! Ecelin olacağım. Sen çık, sen ecelin. Öldü. Hadi bir yan daha çıkmıyor mu? Çıkmıyormuş. Çıkıyormuş ya! Ya ama ben bombaya bastım ama adamın orada olduğunu bilmiyorum ki. Arkadaşlar şimdi ben adamın orada olduğunu bilmiyordum. Ben bombaya bastım. Enter'a basınca ne oldu? Bomba elime geldi. Şimdi ben 2 salise o 90 57 salise içerisinde. Yani bak 57 salise içerisinde silahı çıkartıp bombadan silaha geçip nasıl o adam? Oha 16 binimiz birikmiş lan. Ver baba. Artık full ekipmanız. 5000 lira harcadım. O 7000 harcadım. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Delirtmeyin lan beni. Allah! Allah! <laughs> Oh ne güzeldi ya. Çok güzeldi oğlum. Hı? Hı oldu mu? Hı? Hı aldın mı cevabını? Ha, hadi bakayım. Abi yani hocam A kazandık. Kazandık. Yanlış anlama. Evet. Ya yok bu sefer buradan. Biraz da buradan. Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye. Yine devam edelim. Ne olur kanalıma abone olun arkadaşlar. Seviyorsunuz. Arabayım brother. Ananı. Neyse arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ah ne olur arkadaşlar bir 50 abone olak ya. Ne oluyor ya? Yani odama baskın yapıldı. 11'e 8 yenildik ama ya. Bu sefer şunu alacağım.
Ya o diğer yoldan gitmeyi hiç sevmiyorum çünkü bir polislerin bir doğduğu yerde var, bir de burası var. Yani burası falan, burada duruyorlar, bir de orası var. Bir de ben oradan çıktım, o ikisinin arasında kalıyorum. Aa! Bak bırçam seviyorsun. Şansını zorlama. Ben şansını zorlama dedim ama o zorladı. 35 cana indirdi benim de. Ya abicim bak. Bunlar orada olarak gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün CS 1.6'nın son bölümüne, ilk bölümünün son zamanına ulaştık. Evet, bugün bu videoyu burada bitiriyoruz. Bundan sonra belki oda vlog atarım. Yani bu videoda bir 15 dakika sonra ya da hiç atmam. Yani yarın atarım belki. Sınav haftasındayız. Sınavlar yaklaşıyor. İşte video atmak çok zor. Bundan dolayı şimdi burada videomuzu sonlandırıyoruz. Belki bundan sonra oda vlog gelir. İşte iki video atıyoruz. Bir oda vlog, bir CS artık beğenin canlarım, seviyorsunuz. Abone olun. 50 abone ulaşak canlı yayın açarıq. CS devam edecek. Hafıza dolmadığı sürece. Seviliyorsunuz. Bana abone olun, like atın, yorum atın, seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.